Taşan makine, pamuk şeker makineleri. Evet, şöyle yedi tane makine çekelim inşallah. Antep Necmeddin abinin yedi adet makinası. Ee, elhamdülillah makine yetiştiremiyorduk. Bu makine on beş yirmi gün oldu satalı. Herhalde kağıdımız da buradaydı. Ee, şöyle on beş adet makine satmıştık. Hatta Necmeddin abi bir tane daha eklemişti. Tüplü makine. Evet. Ee, yedi tane elektrikli satın almıştı. Evet, şöyle açalım inşallah. Hazır mı? Hazır. Neredeyse hazır. Evet, Antep'e hayırlı olsun inşallah. beş yıl garantili taşan pamuk şeker makineleri.
Maşallah, maşallah.
La kuvvete illa billah. Burada misafirimiz de var.
Değil mi?
Komşu olduğu için pamuk şekerleri aman çöpe atmayalım da <laughs> e, diye komşuyu çağırıyoruz.
Abi herkese merhaba. Sağ ol.
Evet, şöyle. Hah. Aç Davut abi. Hah.
Tamam abi. Maşallah saat gibi.
La kuvvete illa billah.
Yaparsa taşan makine yapar. Konya taşan.
Sağ olasın, var olasın inşallah. Sağ olasın inşallah.
Ya bunu söylememize gerek yok zaten. Bunu herkes biliyor abi. Doğru mu?
Sağ, sağ olasın.
Bilmeyen var mı?
Var olasın. Var olasın inşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
E, Allah'ın izniyle. Semadaki yüce Rabbimizin izniyle. Evet. Necmeddin abinin birinci makinesi hayırlı olsun inşallah.
Taklitlerden sakının.
Evet.
Dur bir yiyelim nasıl olmuş.
Evet.
Maşallah.
Evet. Afiyet şeker olsun. Zaten şeker. <laughs> Başka poşette açabilirsin. Ezi, ezilip durmasın diye.
Öyle mi yapalım abi?
He, yapabilirsin.
Dur bir tane daha alayım ondan sonra inşallah.
İnşallah. Evet, şöyle sen ayarla inşallah.
Dur bir inşallah.